Özellikle ölüm kavramını izah ederken insanın tabiatıyla dini, kültürü ve felsefenin kaynağını ölümle irtibatlandıran bazı görüşler var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi özellikle modern dönemde bu gündemde olan bir mesele, çokça tartışılan bir mesele. Şimdi tabii insanın tabiatını anlamak için aslında biraz da insanın tarihine bakmak lazım sanıyorum. İnsanın tarihine baktığımız zaman ya da insanlık durumuna baktığımız zaman insanda bir bedeni, tabii ya da hayvani diyebileceğimiz bir boyut, bir taraf söz konusu. Ama bunun dışında mesela diğer canlılardan, hayvanlardan farklı olarak onlarda izine bile rastlanmayan mitik ya da ruhani diyebileceğimiz aşkın bir taraf olduğunu görüyoruz. Aslında bu manada insan hem biyolojik hem kültürel bir varlık. Yani deyim yerindeyse insan biyokültürel bir varlık. Şimdi insanın bu biyolojik ve bedeni tarafıyla aşkın tarafı arasında bir gerilim söz konusu. Yani dolayısıyla bu iki tarafı birbiriyle uzlaştırmak gerçekten önemli bir mesele olarak görülmüş. Mesela Montaigne'in çarpıcı tasviriyle işte dünyanın en yüksek tahtında oturan, deyim yerindeyse işte bizlerin eşrefi mahlukat olarak isimlendirdiğimiz insan, onun deyimiyle poposunun üzerinde oturan bir varlıktır. Yani aynı zamanda o bedeni gerçeklikle de sınırlıdır. Şimdi insanın tabiatındaki bir gerilim noktası bu. Bir diğer gerilim noktası da ölüm ve ölümsüzlük arasındaki gerilim. Şimdi insanın bedeni tarafı, yani maddi tarafı aynı zamanda ona sınırlarını da hatırlatan, sınırlarını da koyan bir taraf. Yani o bedeni varlığın sonu ölümdür. Yani bu çok açık ve nettir.
Ama buna mukabil insanın ruhani dediğimiz aşkın tarafıysa ölümsüzlük arzusuyla yanıp tutuşur. Dolayısıyla bedeni olarak ölümün gerçekliği, ruhani olaraksa bu ölümsüzlük algısı, ölümsüzlük arzusu, isteği arasında da bir gerilim söz konusu. Şimdi özellikle kadim anlayışlar bu gerilimi izah ederken dinin, felsefenin ya da kültürün kaynağı ile ölüm arasında doğrudan bir irtibat kurmuşlardır. Yani aslında ölüm olmasaydı belki insanlar din, kültür ve felsefe gibi bir şey ortaya koymayacaklardı. Bir birikim ortaya koymayacaklardı. Deyim yerindeyse bütün bu insanın ruhi tarafını ölümle doğrudan irtibatlandırırlar. Dolayısıyla ölüm şuurunun bütün bu tarafı zenginleştirdiğini söylerler. Ama diğer taraftan özellikle modern dönemde, özellikle Freud'la başlayan süreçte insanın bu ruhani dediğimiz ya da kültürel dediğimiz tarafı indirgenmiştir. Özellikle cinsel bastırmayla izah edilmiştir. Yani deyim yerindeyse aslında insanın bir bakıma o kültürel tarafı, o mitik tarafı inkar edilmiştir. O sadece bedenin ya da beynin bir takım fonksiyonları ve işte ilaveten dediğimiz gibi cinselliğin bastırılması falan gibi bir takım tabii bunlar ayrıca konuşulması gereken teorilerle izah edilmiştir.
Tam da bu noktada Muhammed Hocam, aşkınlığı bertaraf etmeye yönelik özellikle bu Batı felsefesindeki indirgemeci anlayışın ölümle olan ya da ölümü izah biçimine dair neler söyleyebilirsiniz?
Tabii malum özellikle modernlik Descartes'e kadar geriye götürülür ya da şöyle diyelim bir bakıma Descartes'la başlatılır. Yani Descartes'in özellikle kendi varlığının ölçüsü olarak yine kendi düşünmesini koyması, yani kendi varlığına dayanak olarak yine kendini kılması, işte özne ile nesne arasında, efendim ruh ile beden ya da bilinç ile beden arasında yapmış olduğu keskin ayrım deyim yerindeyse bu indirgemeci anlayışın başı olmuştur diyebiliriz. Şimdi burada tabii ki şöyle bir sorun var. Yani hakikatten bahsettiğimiz zaman her zaman insanın bilgi ve algı sınırlarını aşan bir şeyden bahsediyoruz. Aslında sonsuzdan bahsediyoruz. Dolayısıyla insan tarihi boyunca zaten bu manada sonsuzu kavrayamadığı için bir takım aşkın hakikatlere yönelmiş. Şimdi modern dönemde aslında yapılan şu, sonsuz kavranılamayınca sonsuz parçalara ayrılarak, bölünerek indirgeme yoluna gidilmiş ki buna biz kümeleştirme teorisi de diyebiliriz. Mesela ne demek bu? Şöyle bir örnek üzerinden belki açıklamak mümkün. Sonsuz sayılarla işlem yapamazsınız. Ama sayıları kümelerseniz, mesela işte tek sayılar, çift sayılar, asal sayılar gibi kümelemek aynı zamanda sayıları sınırlandırmaktır. Onları sınırlandırdığınız zaman o sayılarla birçok işlem yapabilirsiniz, kuramlar kurabilirsiniz vesaire. Fakat işte bu aynı zamanda sizin parçalayarak, bölerek, indirgeyerek yapmış olduğunuz bütün işlemler nihayetinde bir kurgudur. Sizin kurgunuzdur. Dolayısıyla bu kurguyu tek hakikat olarak kabul ettiğiniz zaman işte burada deyim yerindeyse bir yanılgı ya da bir sapma zuhur eder. Şimdi özellikle modern yani çağımızda bu noktada mütebahir felsefecilerimizden, nadir felsefecilerimizden biri olarak Yalçın Koç'a atıfla bu meseleye dair bir şey söyleyecek olursak, mesela o modern Batı düşüncesini tanımlarken Grek, Latin kilise diyarı der ve dolayısıyla bu Grek, Latin kilise diyarı efendim felsefeden, teolojiden ya da estetikten bahsederken der, kendisini dar bölgelere hapsetmiştir. Yani kendisini deyim yerindeyse kendi duyularının, kendi bilgi imkanlarının, kendi aklının sınırlarına hapsetmiştir. Dolayısıyla aşma özürlüdür.
Dolayısıyla aslında batılı insan bu manada aşk özgürlüdür de aynı zamanda. Sanıldığı gibi batılı birey aslında mahpustur. Yani özgür değildir. Hatta o sözde özne olarak bunu tanımlar. Tabii bu işin bir diğer tarafı ama işte Batı'nın bütün bu kurgusal hakikat anlayışını yerle bir eden olgulardan biri ölümdür. Özellikle bugünlerde yaşadığımız pandemi dolayısıyla bunu çok daha iyi görüyoruz. Yani bir pandemi deyim yerindeyse Batı'nın bütün hakikat, efendim siyasi sistem, küresel sistem, ekonomik sistem vesaire hepsini alt üst etti. Çünkü o ölümün gerçekliği, ölümün hakikati insanın kurmuş olduğu o kurgusal gerçeklikleri her zaman yerle bir etme imkanı verir. Dolayısıyla bu manada ölüm dediğimiz gibi her şeye rağmen, varlığın üzerinin örtülmesine rağmen, varlığın unutulmasına, unutturulmasına rağmen her zaman bize en derinden hakikati hatırlatan, bizi hakikatle yüzleşleştiren çok mühim bir aslında uyarıcı. Yani dolayısıyla bu manada işte Batı mesela varlığı maddeye indirgemiştir. Hayatı dünyaya indirgemiştir. Ahireti inkar etmiştir. İnsanı bedene indirgemiş, ruhu inkar etmiştir. Ve dolayısıyla işte buradan varlık maddeden ibaret, işte materyalizm, pozitivizm, efendim sekülerizm, işte Darwinizm, insan bedenden ibaret ya da işte evrimcilik ya da işte Tanrı'yı aklın sınırlarına hapsetme anlayışı olarak deizm gibi bir takım felsefeler. Bunları efendim bir Müslüman olarak ya da İslami nazarla baktığımız zaman aslında tırnak içinde inkarcı felsefelerle karşılaşıyoruz. Ve dolayısıyla bugün dediğimiz gibi bunun sorunlarını birçok meseleyle, çevre sorunundan efendim dünyanın geleceğine kadar, işte o bencilliğe kadar, işte o savaşlar, o tüketim çılgınlığına kadar geleceğimizi tehdit eden bütün sorunlar aslında dediğimiz gibi bir bakıma Batı'nın bu indirgemeci, kurgusal hakikat anlayışıyla irtibatlandırılabilir.
Peki bu çerçevede modern Batı felsefesindeki bu indirgemeci yaklaşımın bizlerin ölüm algısını nasıl dönüştürdüğünü ya da nasıl etkilediğini izah sadedinde neler söyleyebilirsiniz Muhammed Hocam?
Şimdi tabii bu tarz aslında başından beri ifade etmeye çalıştığımız üzere efendim hayatı dünya ile sınırladığı için, efendim varlığı maddeyle sınırladığı için ölümü ya da ahireti hayatın dışına itmeyi ya da unutturmayı efendim seçmiştir. Yani ön plana almıştır. İşte biraz önce söylediğimiz Epikür'ün yaklaşımı gibi aslında ölüm üzerine düşünmeye gerek yok. Onun için ölüm ve ölümle ilgili her şey modern dönemde perdelenmiştir. Yani Octavio Paz'ın ifade ettiği üzere ölümü unutan uygarlıktır der. Mesela modern hayatın ölümü yasaklamaya dair bu tutumunu çok çarpıcı olarak ifade edenlerden biri İngiliz sosyolog Jeffrey Gore şöyle diyor mesela, 20. yüzyılda diyor ölüm bir tabu haline getirilmiş, adeta cinselliğin yerini almıştır der. Yani bunu izah ederken şöyle der: eskiden çocuklara nereden geldiklerini sorduğu zaman çocuklar leylekler tarafından getirildikleri söylenmekteydi. Fakat ölmekte olan kişinin yatağı çerçevesinde o büyük veda sahnesinde çocuklar da yer almaktaydılar. Çocuklar ölümle bu kadar iç içeydiler. Fakat bugün çocuklar erken yaşlarından itibaren cinselliğe dair birçok bilgiyle, görüntüyle hemhal oldukları halde mesela neneleri ya da dedeleri öldüklerinde, ortadan kaybolduklarında işte çocuklara yapılan izah, işte dedeniz güzel bir bahçede çiçeklerin arasında vesaire gibi üstü örtük ifadelerle ifade edilir. Yani deyim yerindeyse modern çağda efendim ölüm tabu haline getirilmiş, tam aksine işte o bedeni olan alenileştirilmiştir. Şimdi onun için yani mesela bu konuda çalışmaları olan Baudrillard modern kentleri, çağdaş metropolleri aslında nekropolis, yani mezar kentlere benzetmiştir. Yani demiştir ki çağımızda modern kentlerde mezarlara yer verilmez. Yani mezarlar, mezarlıklar mümkün olduğunca şehrin dışına atılır. Aslında bunun nedeni der, modern kentlerin kendilerinin mezarlık haline gelmiş olmalarıdır diyor bunun sebebi. Çünkü modern kentler ölümü, efendim mezarı kendi içinden atmışlar fakat kendileri mezara dönüşmüşlerdir. Aslında aynı şekilde insan da ölümü inkar ederek aslında kendini öldürmektedir. Mesela gene bu örneğini açıklarken der ki işte Batı'da bir modern kente gittiğiniz zaman işte hayata dair emareleri ancak yine mezarlıklarda görürsünüz. İşte mezarlıklarda kuş cıvıltıları vardır, yeşil vardır, ağaç vardır, böcekler vardır, çiçekler vardır. Efendim insanlar orada tabiatla iç içe olma imkanına sahiptir. Fakat o modern kentlerdeki modern binalar adeta kafes gibi efendim işte yer, asfalt döşeli mekanlar, deyim yerindeyse mezar kentlerdir diyor. Onun için yani Tolstoy'un da ifade ettiği üzere ölümle savaşmak aslında hayatı da öldürür. Çünkü ölümle savaşmak aynı zamanda hayatla savaşmaktır ve gerçek ölüm de budur diyebiliriz.
Bir de kitabınıza başlık noktasında katkı sağladığını düşündüğüm varoluş kavramı var. Ve biz biliyoruz ki Batı'da varoluşçuluk ya da egzistansiyalizm dediğimiz felsefe çok ciddi bir tesir gücüne sahip. Özellikle modern dönemde. Bu noktada bir Müslümanın ya da bir Müslüman nazarıyla bakıldığında egzistansiyalist felsefenin ölüme dair izahı ya da varoluşçu felsefenin ölüme ilişkin izah biçiminden bir Müslüman nasıl istifade edebilir? Ya da bu bir ölümü izah noktasında mevcut kelami yaklaşıma bir katkı sunabilir mi diye son sorumu sormuş olayım.
Taha Hocam çok güzel soruyorsunuz. Tabii bu mühim bir soru. Fakat bunu ayrıntılı olarak bir şeyler söylemek için gerçekten deyim yerindeyse konuşmaya programa yeniden başlamak, yani daha geniş bir vakte ihtiyacımız var. Fakat şu kadarını söyleyelim. Malum yani modernlik batıya mahsus bir durum. Gerek kaynağı gerek gelişimi itibariyle bugün her ne kadar biz de modernliğin etkisi altında yaşıyorsak, deyim yerindeyse modernlik küreselleştirilmişse de gene biz dediğimiz gibi Batı modernliği tarafından bu etkiyi yaşıyoruz. Şimdi dolayısıyla modernliği teşhis edebilmek bakımından gerçekten gene Batı'da önemli filozoflar, düşünürler ya da bir takım akımlar da söz konusudur. Yani bu modernliği anlamamız bakımından bize yardımcı olması açısından. Bu manada varoluşçuluk, işte Heidegger ve diğer bir takım filozoflar gerçekten istifadeye açık bir takım şeylerde, tespitlerde bulunmuşlardır. Şimdi tabii mesela varoluşçu filozoflar modernliğin aslında nasıl bir tehdit ortaya koyduğunu, nasıl bir karanlık olduğunun farkındadırlar. Mesela Heidegger bunu Hölderlin'den alıntılayarak şöyle der. Biz der modern çağda yitip gitmiş tanrılarla ya da yitirdiğimiz tanrılarla daha henüz gelmemiş tanrı arasındaki karanlıklar çağındayız. Yani bir şeyleri kaybettik fakat tünelin ucunda ışık da görünmüyor. Yani böyle derin bir karanlık içindeyiz diyor ve tabii ki farklı açılardan bunların tahlillerini yapıyor. Bu manada aslında modern durumu efendim ve modernliğin insana, tabiata ne ettiğini anlama bakımından biz Müslümanlar olarak da istifadeye açık olduğu kanaatindeyim. Fakat tabii buradan yani varoluşçuluğun özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Batı'da farklı bir bağlamda kullanışlı bir aparat olduğu meselesi de apayrı bir mesele. Oraya girmeyelim. Fakat şunu da söyleyelim. Varoluşçuluğu bir hakikat kaynağı, sanki bir kurtuluş reçetesi gibi de görmemek lazım. Bu manada Bryan Magee'nin bir tespiti var. Mesela şöyle der varoluşçulukla ilgili. Aslında varoluşçuluk diyor bir din değildir. Fakat dindarlık öncesi bir görüşe benzemektedir. Yani diyor bu felsefe baştan sona incelendiği zaman varoluşçuluğun insanı bıraktığı yer dinin eşiğidir. Ya o eşikten siz kendiniz bir adım atar dinin sahasına girersiniz ya da geriye çekilir, deyim yerindeyse bütün anlamı yitirirsiniz. Dolayısıyla belki bu bağlamda bu kadarı yeterli olabilir.
Bu kıymetli söyleşi için çok teşekkür ediyorum Muhammed Hocam. Son olarak özellikle varoluş ve ölüm temalı kitabınıza dair neler söylemek istersiniz? Bütün bu söylediklerimizden günümüz gençliğinin özellikle işte deizme ve ateizme savrulduğuna yönelik bir takım iddialar da var. Bu iddiaları da gündeme alarak günümüz gençliğine neler söylemek istersiniz? Ya da dinleyicilerimize bu çerçevede kısaca bir sunum yapmak istediğinizde nelerle sözünüzü tamamlamak istersiniz?
Evet, çok şey söylenebilir. Şunu söyleyelim, yani insanlar bu indirgemeci diyelim, bu işte deist, materyalist, pozitivist anlayışlarla özgürleştiğini zannediyorlar. Özellikle gençlerde böyle bir algı söz konusu. Fakat aslında işte bu indirgemeci anlayış, ölümün hayattan kovulması, efendim hayatın dünyadan ibaret görülmesi, ahiretin unutulması, varlığın maddeden ibaret görülmesi ve tamamen bedeni hazlar çerçevesinde bir özgürlük anlayışı aslında tamamıyla insanları sürüleştirmek ve köleleştirmek üzere kullanılan bir anlayış. Deyim yerindeyse insanlar Yaradan'a kulluktan maddeye kulluk derekesine indirgenmiş oluyor. Mesela Huxley'in bu manada Cesur Yeni Dünya diye bir romanı var. Dikkatle okunabilir. Yani orada bu mesele aslında insanlar işte orada Ford'la sembolize edilen o para tanrısının, o kapitalizmin nasıl kulu ve kölesi haline getirildikleri, aslında özgürleştiklerini düşünerek nasıl köleleştirildikleri anlatılır. Dolayısıyla bu mesele son derece mühim. Tabii şunu söyleyelim, aslında dünya hayatı öncesiyle sonrasıyla hele Müslüman nazarında bir bütündür. Yani şöyle değildir. İşte doğum öncesi, dünya hayatı, ölüm ve sonrası şuur sahibi olan insan için çizgisel bir şekilde ard arda gelen çizgisel bir tarih sırasına göre dizilmezler. İnsan aslında yaşadığı her anda bir sazın telleri gibi bu üçünü göz önünde bulundurarak kararlarını ve tercihlerini verir, yapar. Yani biz her an yaratılmış olduğumuzu, dünyada bir gaye için bulunduğumuzu ve öldükten sonra hesap vereceğimizi her an şuurumuzda, bilincimizde canlı tutarak yaşarız. Dolayısıyla bütün bunları beraber yaşarız. Onun için ölüm tabii kaçınılmaz. Hayatı tasarruf etme imkanımız da yok. Yapabileceğimiz tek şey ya hayatımızı sarf ederiz hayırlı işlerde ya da israf ederiz. Dolayısıyla yaşadığımız müddetçe aslında biz yaptığımız tercihlerle ya felaketimize doğru ya da selametimize doğru yol alırız. Aslında Müslümanın en büyük korkusu ölmekten ziyade gaflet halinde iken ölmek ya da olmadan ölmek. Bunun için Allah cümlemize hidayet üzere, iman üzere bir ölüm nasip etsin ki buna hüsnü hatime de denir bizim geleneğimizde. Yani güzel bir son denir, güzel bir ölüm denir. Ölüm kaçınılmaz. Deyim yerindeyse biz vebayı, biz efendim o virüsü içimizde taşıyoruz. Bunu atma imkanımız yok. Lakin dediğimiz gibi bizim için asıl olan iman üzere ölümdür, hayırlı ölümdür. Teşekkür ediyorum Taha Hocam.
Ben teşekkür ediyorum Muhammed Hocam bu güzel söyleşi için.